I'm moving on. She said, I saw you in October. He said, you're not real, I know it's over. Imagination is always taking over me. But in the back of my mind, I know it's all a dream.
Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine Survival Ametist'teyiz. Aslında bugün diyorum ama bugün size 3, 4. falan beraber oluşumuz. Evet gençler, başlıktan da görmüş olduğunuz gibi çok sevdiğiniz ve çok maliyetli olan videolardan birisindeyiz. Videomuzun adı nedir Kadir, biliyor musun?
Kutu açılışı.
Tabii ki. Niye? Çünkü bizim para harcadığımız şeyleri siz seviyorsunuz. Bugün 1, 2, 3, 4, 5 tane kutu açacağız. Fazla bir RC harcamış olacağız. 7100 küsürlük bir RC harcamış olacağız. Fazla da diyemem. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız like ve yorum atabilirsiniz. Ne kadar like, ne kadar yorum, o kadar videonun devamı arkadaşlar. Yani videonun devamından kastım maliyetli video. <laughs> Bunda hani MVP aldım. MVP alırken de dedim bir tık daha fazla bir RC yükleyeyim. Karşılığında size kutu açılımı da yapayım dedim. O şekilde kutu açılımına da geldik gençler. Şimdi ilk demir kutu açacağız. Bir tane demir kutu, iki tane altın kutu, bir tane elmas kutu, bir tane ejder kutu açacağız. Kadir'im hazır mısın?
Hazırım.
Demir kutu için beklentilerimiz nelerdir? Şimdi fener olursa tatlış olur. Ama inek veya koyun spawner daha güzel olur. Pig spawner da pek de benlik değil. Ama elmas, tamir kiti falan bunların hiçbirini istemiyorum. Kadir'im senin beklentin ne?
Guard çıkarsa iyi olur.
Guard yok bebeğim burada.
Bir spawner çıkarsa iyi olur.
Altın elma da çıkabilir bak.
Elma da çıkabilir. Guard da çıkabilir. Spawner da olabilir.
Arkadaşımızın kafası gayet güzel. O yüzden direkt 3, 2, 1 dedim, açtım. Bismillah. Hadi ver orada inek spawner'ı. Hadi inek. Ya donluk verdi. Evet, bir adet pantolonumuz oldu. Kadir'e takarız. Neyse şimdi iki tane de şey açıyoruz. Altın kutu açıyoruz. Burada iki tane fenerimiz var. İki tane Spidey. İki tane zombi. 175 dinar. Küfür eder gibi 175 bin dinar. Kazma. Yine amatist set. Kırılmazlık olmayan set. Büyü silici, 4 tane altın elma. 16 amatist, 16 elmas var. Açtım. Şöyle başka bir yere bakalım. Totem. Eski totemlerimiz. Ses gittiği zaman geliyordu.
Çıktı. Ne çıktı? Evet. Dedi ben sana dedi pantolonu verdim dedi. Al bu da göğüslüğün olsun dedi. Bir tane de göğüslük verdi. Sütyen. Bir tane de altın kutumuz var. Hiç beklemeden açtım. Bu sefer gene bakmıyorum. Ya da bakıyorum bu sefer. Ama bak şu Spidey'i istiyorum. Spidey'i ver bana. Spidey'i ver. Spidey'i ver. 174.000 dinar verdi. Başlı başına zarar ya. Yemin ederim zarar ya. Başka hiçbir şey değil gençler. Gerçekten bak. Almayın abi. Hani açmayın. Bak biz sizin için açıyoruz. Yeterince pişman oluyoruz. Siz açmayın amına koyayım. <laughs> Şimdi bir sonraki neymiş? Elmas kutu. Elmas kutudan guardiyan çıkma şansı var. 3 tane guardiyan Kadir'im. 3 adet guardiyan çıkabilir. Ya da 12 tane geniş sandık. Ya da bakayım 6 tane fener. Ya da altın elma çıkmasın. Boşver. Ya bu kadar RC veriyoruz. Çıkmasın, boşver. Hadi bakalım inşallah 3 tane guardiyan çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi sigaramı yakarken çıksın. Totem misali. Siktir git.
Amına kodumun hayatı.
Dedi resmen sana pantolonu verdim. Kadir'e de vereyim bir tane. Dedi ve Kadir'e de bir tane pantolon verdi. Amına koyayım, içerisinde şu kadar eşya var. Ya tutuyor bana pantolon veriyor Kadir. <laughs> Dalga geçer gibi yemin ederim.
Yapacak bir şey yok.
Son olarak ejder kutumuzu açıyoruz. 4 guardiyan, 4 zombi ve kralın kılıcıyla zehir kılıcı var. Ben kral ya da zehir çıksın istiyorum gençler. Harici başka hiçbir şey istemiyorum buradan. Zaten yeterince battık. 3027 RC'miz kaldı. 2776'sını buna veriyoruz. Bayağı sıkıntı. O yüzden şöyle bir gezelim. Mesela totem olarak ne yapabiliriz Kadir? Eskiden biz şey yapıyorduk. Hop Rumeli'ye bir gidelim mesela. Rumeli'ye geldik. 2 tur attık. Şurada döndük. Geri spam çektik. <laughs> Eski Atilla'yı hatırlarsınız belki The Kingdoms'tan. Atilla'nın taktikleri arkadaşlar bunlar. Zamanında az kumarbaz değildi. Çok şey yapıyordu. Şimdi geldim direkt tekte açtım. Hop tekte aldım kralın kılıcını. Ya da zehir kılıcını tekte aldım bak şu an. Şu an aldım. Al geliyor yakın. Hadi. Evet, götüme girdi. 12 tane tamir. Ya bok çıktı gençler. Açık konuşmak gerekirse. Ortalama 50 lira kaybım oldu. Ve 50 liraya sadece bunları çıkartabildik. Açmayın arkadaşlar. Gerçekten açmayın. Hani sıkıntı, boş beleş bir şey yani. Hiçbir anlam ifade etmeyen. Yeterince boş, gereksiz, amaçsız. <laughs> Daha ne kadar sövebilirim bilmiyorum. Boş bir şey. Öyle açmayın, denemeyin. Size en büyük tavsiyemdir. Ananızın babanızın lafını dinleyin. <laughs> Oyunlara para yatırmayın. Başka bir şey açabiliyoruz mu? Demir falan? Yok. Site markete bir gidelim. Belki oradan bir şey alabiliyoruzdur. Kalan şeye. Ne varmış? Eşya marketi var. Buradan da bir bok alamıyoruz. 251 RC götümüze girdi. Boş kaldı. Evet. Keşke bir şey çıkaydı.
Öteki videolarda en azından para edecek şeyler çıkıyordu. Öne göre altın elma falan çıkıyordu. Büyülü altın elma falan. Şimdi onlar da çıkmıyor. Onları da denk getiremedik. Neyse gençler, yapacak bir şey yok. Bir önceki videoya veya bir sonraki <laughs> videoya gitmek istiyorsanız bu videonun sonundaki çıkan kartları kullanmayı unutmayın gençler. Şu an zaten bir yandan şey videosunu çekiyoruz. Clean koşma videosunu çekiyoruz. Birazdan büyük ihtimalle şeyimiz dolacak zaten. Saatimiz dolacak. Ona da kaymış olacağız. Onu da izlemeyi unutmayın. Bir önceki videoda izlersiniz büyük ihtimal. Görüşmek üzere. Bay bay.